Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nefis bir domates çorbası yapacağız. Domates çorbası için malzemelerimiz dört adet domates, bir yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı un, bir su bardağı kadar tavuk suyumuz var, bir su bardağı krema var, bir tat, yemek kaşığı tereyağımız var. E, çorbamızın içerisine atmak için kaşar peynirimiz var. İsteğe bağlı. Ve yanında e, ekmek kızartacağız. Şöyle ufak e, bayat ekmeklerimiz vardı. Ufak ufak doğradık. Yağda kavurup kızartacağız. Çorbanın yanında güzel bir şekilde sunacağız. Sevgili izleyiciler, e, domateslerimizi rendeden geçirdik. Şöyle e, çorbamızın içine katmak için. Şimdi e, yaklaşık iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı tavamıza atıyoruz. Ocağımızın altını yakalım. İlk önce salçamızı biraz kavuracağız. Salçamızı ilave ettik arkadaşlar. Şöyle bir, bir iki dakika kavuralım salçayı. Bu arada e, malzemelerimizin içinde ben şeyi söylemeyi unuttum. Bir yemek kaşığı kadar da toz şeker kullanacağız. E, domates çorbası yaptığımız için domateslerimizin ekşiliğini ve kattığımız salçanın ekşiliğini yok etmek için şeker ilave yapacağız. Bunu da eklemiş olalım. Şimdi salçamız kavruldu. Unumuzu ilave edelim. Un katmamızın sebebi çorbamızın e, malzemelerin birbirini tutmasını sağlayacak. Kıvam almasını sağlayacak. Böyle unumuzla salçamızla biraz kavurduktan sonra domatesimizi ilave edeceğiz. Evet, şöyle.
Evet. Tavuk suyumuzu da ilave edelim. Çorbamızın şu an e, kıvamını ayarlayacağız. Kremamızı ilave edelim. Su ilavesinde bulunalım. Bir, iki, bakalım kıvamına. Biraz kaynamasını bekleyelim. Kıvamı katılaşınca su ilavesi yaparız. iki su bardağı kattık. Bir su bardağı da tavuk suyu kattık. Artı e, bir su bardağı da sıvı krema kattık. Bunlardan dolayı kıvamı değişebilir. Şekerimizi de ilave ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kıvamına bakalım. Bir bardak daha su ilave etmemiz lazım. Kıvamı katı. Çünkü e, biraz kaynadıktan sonra daha da özleşecek çorbamız. Evet, çorbamız kaynadı çıktıktan sonra baharatlarını katacağız. Karabiberimizi, tuzumuzu katacağız. Daha sonra e, ocaktan alma, almaya yakın da tereyağını ilave edeceğiz. Çorbamıza parlak bir görüntü versin. Artı güzel bir aroma versin. Şimdi ocağımızın diğer gözü alalım. Bu arada ekmeklerimizi kızartalım.
Evet, tavamızın altını yaktık. Şöyle bir miktar yağ ilave edelim. Yağımız biraz kızarsın. Ardından ekmeklerimizi içine atıp kızartacağız. Bunu fırında da yapabilirsiniz. Fırın tepsisine e, ekmeklerinizi bırakıp e, yüz seksen derece fırında yaklaşık bir on on beş dakika e, ısıtırsanız ekmekleriniz kızarmış olur. Üzerine biraz da böyle yağ gezdirirseniz daha güzel bir çıtırtama, e, çıtır bir ekmek elde edersiniz. Arkadaşlar ekmeklerimizi şöyle tavamıza aldık. Şöyle tavada çeviriyoruz ki hem yanmasın hem de her tarafı güzelce yağ bulanıp kızarsın diye. Bayat ekmeklerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hiçbir şekilde ekmek israfı yapmamanız lazım. Ee, eğer ekmekleriniz çok bayat olursa buzdolabında muhafaza edebilirsiniz, buzluk bölümünde. Böyle çorbalar yaptığınız zaman çıkartıp yanında tüketebilirsiniz. Arkadaşlar çorbamız kaynadı, e, kaynağı çıktı. Üzerindeki şu köpüğü almamız lazım. Bütün çorbalarda veya yemeklerde işte et kavururken falan üzerine çıkan bu köpüğü almanız lazım. Çünkü bu e, hem görüntü olarak güzel bir görüntü vermez çorba ve çorbalarda kıvam olarak. Artı tad olarak da güzel bir tat bırakmaz. Bu arada ekmeklerimiz de kızardılar. Evet. Şu kızaran ekmeklerimize biraz tereyağı böyle tavamıza atıp güzel bir aroma verelim.
Biraz dağıldılar. Ekmekler çok kızardığı için. Evet. Ekmeklerimiz tamam. Arkadaşlar çorbamız hemen hemen olmak üzere. Yaklaşık bir sekiz on dakika daha kaynarsa tamamdır. Tuzumuzu atalım çorbamıza. Şöyle üç tutam kadar karabiberimiz. Arkadaşlar çorbamız tamam. Şöyle tereyağını da ilave edersek ocağımızın altını kapatalım. Şimdi e, servise geçelim. Arkadaşlar çorbamız böyle servise aldık. Üzerine şöyle bir miktar kaşar bırakacağız. Şöyle ekmeğini de yanına bırakabiliriz. Evet. Şöyle bir demet de maydanoz atarsak çorbamız servise hazır. Herkese afiyet olsun. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Ee, videomuza destek için abone olunuz. Teşekkür ederiz.